Beşiktaş, Trendyol Süper Lig'in on üçüncü haftasında oynanacak Samsunspor maçı hazırlıklarına başladı. Beşiktaş'ta Rafa Silva, yapılan antrenmanda yer almadı. Takımdan ayrılacağı iddia edilmişti. Siyah beyazlı kulübün otuz iki yaşındaki Portekizli futbolcusunun geleceği, son dönemde tartışma konusu oldu. Özellikle Rafa Silva'nın devre arasında takımdan ayrılmak istediği iddiaları dikkat çekmişti. Öte yandan kulübe yakın bazı kaynaklar ise Rafa'nın ülkesine dönmek istediğini iddia etti. Serdar Adalı ile Rafa Silva'nın görüşmesinin ardından yıldız futbolcunun geleceğinin netleşmesi bekleniyor. Sergen Yalçın ne demişti? Ayrıca Rafa Silva için teknik direktör Sergen Yalçın'dan da açıklama gelmişti. Hürriyet'ten İsmail Er'in haberine göre, Sergen Yalçın, Portekizli Yıldız için şu sözleri kullanmıştı: Rafa Silva kendisini kanıtlamış, Beşiktaş'a da yararlı bir oyuncu. Maç eksiği, antrenman eksiği dahi olsa her zaman kadroda yer veriyoruz çünkü her zaman katkı sağlayabilecek çapta bir isim. Ama o da nihayetinde bir insan, onun da ailesi var, onun da sıkıntıları olabiliyor. Bizden izin istedi, biz de anlayışla karşıladık. Umarım kısa sürede sorunlarını çözer ve döner. on altı maçta sekiz gole katkı. Beşiktaş'ta bu sezon on altı maçta süre bulan Rafa Silva, beş gol attı ve üç asist yaptı.